Doğru. Baby Bar Satilla 6 lira göndermiş. Ama bugün rimworld var mı? Yok. Bu arada posta kutuma bazuka göndermişler. Roket atmışlar abi. Öyle ölmez roket at diyorlar. 60 birisi roket atmış abi. İnanmıyor musunuz? Getiriyorum abi. Alige değil, Adiye. Adiye değil mi o? Adiye. Çerkesler demiyorlar mı kendilerine Adiye? Alige demedim ki ben. Ben Adiye'nin ne olduğunu biliyorum kardeşim. Hatta bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bir dakika geliyorum bir saniye. O pillerden yokmuş ya. Ya kumanda pili olsa, şurada kumanda pili yeri var, onu takıyorsun. Düğmeye bastığında ışık mışık çıkarıyor bu ha. Adamın amına korum. Amına korum. Nasıl? 3D printer'dan yazmış. Şimdi beyefendinin bir de mesajı var. Beyefendinin bir de mesajı var.
9 yaşındaki bir izleyicim bu. Selamlar. Benim ismim Erbil. 47 yaşındayım. Alanya'da yaşıyorum. YouTube'dan ve Twitch'ten sizi devamlı takip ediyorum. Benim bir YouTube kanalım var. 3D yazıcılar üzerine bir kanal. Amacım gençleri bu teknolojiye heveslendirerek Türkiye'de 3D yazıcı ve robotik kodlama gibi teknolojiyi sevdirmektir. Videoda yaptığım bir silah roket atarı size armağan etmek istiyorum. Video dekoru olarak arkanıza asabilirsiniz. Nasıl kullanılacağı kanalımda mevcut. Hoşunuza gider, incelemek isterseniz kanalımı gösterirseniz müteşekkir olurum. Size hayırlı yayınlar dilerim. Kanalımın adı Bir Şeyler Yapalım. Merak ettim. Vallahi bakmadım yayına kadar. Aa, bunu biri atmıştı zaten bana. Lan abi güzel kanal diye biri atmadı mıydı bunu bana? Roket atarı nereden bulacağız? Hatta izlemişiz lan işte. Gerçekçi PUBG maket izlediğimiz bir gün atmış birisi bak. Bunu da izlemişiz. Filamenti tabloyla yapıştırma sorunu. Gerçek roket atar yaptım. Oha, gerçekten atıyor mu bu arada? Nasıl ya?
Ofise gidelim.
Of.
Deneme. Hazır mıyız? Hadi 1, 2, 3.
Atıyor lan.
Of.
Hadi. Ofise gidelim.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler.
Launcher'ı yapacağım. Yani füze atarı yapacağım. Füze atar okey. Ama ben füze atarı hani bildiğiniz gibi şöyle
Oğlum gerçekten roket atar çıktı lan. Dur ben bunu bir tutmayayım bir saniye. <laughs> Bu videoyu izlemedik ama bu abiyi izlemiştik bir kere.
füzeler koyacağız. O da tetik olacak. Tetiğe bastığın zaman patlamış olacak. Şimdi onu yapalım. Olması lazım. Biraz bekleriz, problem.
Ben bunu köyde sıkarım.
Ben şunu tavsiye
3D printer'da bunu tam olarak basmak imkansız. Her zaman böyle parça parça basılır. İmkansız değil ama çok pahalı bir 3D printer'ınızın olması lazım.
ediyorum. Çıkan son Şöyle kendim bastım. Bu bunun
Kız kaçıran atıyor.
Onun Discovery'de gördüm.
Kız kaçıran değil de işte şey. Torpil kafası. Önce test etmiş reis.
Yani şimdi pilden güç vereceğiz. Evet. Gel bu tarafa, bu tarafa gel.
Orada lityum iyon pil kullanmışsın reis.
Hemen şunu yapıştır.
Şeyden şundaki görüşü merak ediyorum. GoPro'daki görüşü merak ediyorum.
Allah! Bakalım biraz daha.
GoPro'yu takmışsın, yok mu oradan görüş?
Deneme. Hazır mıyız? Hadi 1, 2, 3.
Of. Adam çok eğlenmiş ya. <laughs> Eyvallah reis. Eyvallah. Ben bırakıyorum chat'e linki. Meraklısı takip etsin. Efendim White Man